Evet arkadaşlar, bugün çok saçma bir şeye uğradım. Bunlar geliyorlar, bana gülüyorlar. Neredeler? Evet, gördüm onları. <clears throat> Kaçmalarını, saklanmalarına gerek yok. Burada saklanacak delik bulamayacaksınız. Ya Rabbi ya. Görecekler kanalımda videoyu. Sonra demesinler ki yok şöyleydi. Yok kuzenim yaptı. Yok şu yaptı demesinler. Kanmayız. Çünkü kanmayacağım ben böyle şeylere. Ben burada kaldım, azıcık beni kurtarsanız. Ya Rabbi ya. Zaten sinirlerim bozulmuş şurada. Kurtaracak biri var ama oyunda çevrim dışıymış gibi davranıyor. Wow, ne mantıklı. Hı, çıktım. Şimdi ben gidiyorum dışarıya. Buluyorum onları. Evet. Şimdi şuraya çıkıyorum. Hava atmalar falan yapacağım. Triplere gireceğim. Selam P K X'de evreni en sevdiğiniz internet fenomeni konuşuyor. Bakalım gülecek miler? Evet, gülün. Gülün. Gülün gülün. Gülüyordular. Arkadaşlar. Kanıtı da var. Ama ses çıkmadı onda. Böyle bir mantık olamaz. Gıcıklar. Onlara kızmış gibi yapayım. Evet, bak şimdi gülmeye başlasınlar. Lan bunlar böyle kaldı üstleri ya. Konuşmuyorlar, konuşma şeyini yapmışlar. Neyse. Benim de artık YouTube plaketim var. Lan! Beni sunucudan mı attılar? Bir dakika. Bismillah. İnşallah beni şikayet etmediler. Bir dakika, ben şimdi onların dünyasına bir ışın, bir ışın ne ya, ışın sanırım görürler. Allah'ım ne ara geldi lan sen? Gel lan! Ben benim sunucudan attı. Bunlar bildiğin beni takip ediyorlar.
Evet. Neyse, biz bunu kafaya takmıyoruz. Ama ben onları bu videoda rezil kepaze edeceğim. Ne oluyor lan? Nereye gittiler? Bir dakika. Dünyada. Sen gel, sen gel, sen gel, sen gel. Gel lan. Gel. Sen de gel. Sen bir şey yapmadın ama bir şey olmaz. Hepiniz gelin. Ben bu Ecrin'le Erva'nın gerçek yüzünü ortaya çıkartacağım. Çünkü artık sınırı zorladılar. Bir şey demiyorduk. Artık sınırları çok zorladılar onlar. Artık daha fazla dayanamıyorum. Geliyorum. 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 Artık sınırları aştınız. Gıcık şeyler. Geldim. Geliyorum. Building'e gelmiş. Burası ne tür bir building? Nasıl çıkacağım? Aha! Lan! Aa, korktuğum başıma geldi. Ha. Lan ya böyle bir şey olamaz. Bakalım. Sevgilim. La gelme. Aha. Perfect su. Gitti. Gitti. Çilek. Evet. Ben hemen bu Trix'i almalıyım. Trix. Trix'i alıyorum. Trix'i alıyorum.
Trix'i alıyorum arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hı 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 hı, sen bana sabır ver. Neyse ben şimdi gerçek yüzünü açığa çıkartayım. Sen gör. Gör. Göreceksin. Göreceksin. Şimdi Ecrin'i rezil etmedi. Hepsini gerçek yüzünü bugün teker teker açı-, açığa çıkartıyorum. Neredeymiş? Lan? Neyse geliyorum. Artık siz sınırları zorladınız. Ben de bu videoda hepinizi rezil ediyorum. Evet. Başlıyor şimdi gülmeye. Başlıyor musun? Ne zaman başlayacaksın gülmeye? Aynı yere gelmişler. Takip. Takip yazayım ben. Bu videoda hepinizin gerçek yüzünü açığa çıkartacağım. Hadi şu kendi karakterimi alayım. Lan. Aynı dünyaya gelmişler Erva'yla. Bir planları var bunların. Anladım. Bu bugün açığa çıktı. Bunların bir işbirliği var. Hayır, şu an gelemem. Şu an gelemem. İnşallah arkadaşlar da reddetmez. Onu ben özel seçtim. Erva nerede? Bir dakika, gel seni Erva'nın yanına mı götürsem? Gel seni Erva'nın yanına götür. Gel. Gel seni Erva'nın yanına götüreceğim. Gel seni Erva'nın yanına götüreceğim. Neredesin Erva? Lan. Beleş elmas. Hop. Ya biz açıp kapat.
Tamam. Ne oluyor? Burada. Çok komiksin. Evet, gerçek yüzü açığa çıktı. Kanalıma bakın. <laughs> Sana ha. Bu da peşinden geldi. Hepsinin gerçek yüzü şu an belli oluyor arkadaşlar. Videonun amacı. Biliyorum. Aa. Görüyoruz arkadaşlar gerçek yüzlerini. Gerçek yüzleriniz belli oluyor kardeşim. Gerçek yüzleriniz belli oluyor. Şimdi ben bunu YouTube'a yollayayım. Öf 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 öf. Ne güzel olur. Takip. Nerede? Benden öyle kaçamazsın. Senin mor görünüyor. Neredesin? Orada. Burada.
<laughs> Sana <laughs> Ya bunlar da birlik olmuş, bana karşı sataşıyorlar. Gıcıklar. Bak eğer benim bana karşı bir şey yazarsan bunu YouTube'a gönderirim. Sonra çok üzücü bir hikaye olur bu sizin için, söyleyeyim. Erva. Okay. Ha benim ben değilmiş. Ha ha ha. Öyle olur. Ha ha hacılar. Ha ha hacılar. Zaten ha ha ha'dan başka bir şey bilmiyorsunuz. Bir dakika, bunlar beni ne olarak görüyorlar? Pardon da. Bunlar beni ne olarak görüyor? Heykel miyim ben? Tam bu çıkmış. Ziyaret et. Şimdi sıra sende. Sen de oyundan çıkınca video bitecek. Lan! Offline. Sessiz lütfen. Kaydediyorum. Admin'e giden yolu aydınlatacağım. <laughs> Şimdi özür dileyin benden. <laughs> Yarın. Yarın kanalıma abone ol. Kanalım için bir video çekiyoruz. Ne? Olmaz de dedi.
Aslında bu bir şey yöntemi değil. Bu bir rezil etme yöntemi. Buradasınız. Görüyorum. Çok iyi görünüyorsunuz kardeşim. Mükko görünüyorsunuz. Mük. Kocaman görünüyorsunuz kardeşim.
Aa.
Bence artık özür dileyin, bu olay bitsin. Yoksa her şeyi admine gerçekten... Evet Erva'cığım. Nerede senin evin? Eklin? Hayvan kadar görünüyorsunuz. Kaçmanıza hiç gerek yok. Dakika. Ne yapsam ne oldu? Anlamıştım. Anlamıştım. Ya evleri yan yana hoş ya mal mıyım ben? Şimdi özür dile diyeceğim. Özür dile yazacağım. Ozur oluyor. Ozur dile. Dile. Dile nerede? Ozur dile. Özür dilerim, özür dilerim yapacaklar. Görüş, görüşürüz diyecekler. Ha ne saçma bir şey bu ya. Neden bana karşı bunlar? Ben, evet sen. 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 Hani evet sen. Sen ne? Sen ne? Garip bir hareketler yapmakla olmuyor canım. Keşke ben takip edilseydim de garip garip yerlere saklansaydım.
Şimdi yok. Bir dakika arkadaşlar, küfür edeceğim ama özür dilerim. Evet, küfür ettim ama özür dilerim. Şimdi YouTube'da görürsünüz. Biliyorum evinin yerini. Sen de oyundan çıkınca bu video bitiyor. Gördüm. Gördüm. Benden saklanamazsın. Şimdi yanında beni gör de al. Tövbe tövbe. Şimdi yanında beni gör de altına sıç. <laughs> Sorun değil ama bunu göstereceğim. Bunu yine de ben YouTube'da yayacağım. Yine de. Çünkü o kadar zamanımı harcadım. Bunu yine de YouTube'da yayınlayacağım. Özür diledi benden. Geçti gitti. Tamam, bu video bitmiştir arkadaşlar. Görüşürüz.